Onları kendi dil ve zihnimle yeniden kurmaya çalışıp yazmaya başlayınca ama hakikate varamayacak olsam da yanıla yanıla ona yaklaşma ümidiyle yanıp tutuşuyorum. İnsan kendini kandırmakta oldukça mahir. Kendini kandırırken kandırıldığını fark etmemekte ise oldukça usta. Hoş geldiniz. Bu podcast'te tıklama amacınızı bilmiyorum. Böyle bir içerikten beklentinizi de tahmin edemem. Ama aklınızdaki şu soruya cevap verebilirim. Ben ne amaçla bu podcast'leri üretmeye başladım ve benim beklentilerim neler? Başlangıçta podcast'leri evrimsel biyoloji etrafında hazırlamayı planlıyordum. İlgi alanımın genişleyince sizlerin önüne yeni konular elbet getirecektim. Sadece başlangıçta evrimsel biyolojiyi seçmiştim. Siz de sezonlar altında toplanmış bölümler halinde hazırlanacak bu podcastleri Netflix dizisi izler gibi izleyecektiniz. Bekleyebilmenin büyüsüne inanan ve bilinçli bekleyişlerin yaratıcı gücünü çok kez tecrübe etmiş biri olarak bu podcastlerin ilk bölümlerini yazdıktan sonra biraz bekledim, paylaşmadım. Aradan yaklaşık üç ay geçti. Hazırladığım, yazdığım, hatta kız arkadaşımla ilk bölümler üzerine konuştuğum podcastleri paylaştırmayan bir his vardı bende. Gün geçtikçe böyle sisler dağıldı. O his zihnimde kelimelerden bir vücut giydi ve yüksek sesle yankılanmaya başladı. Neden yapıyorsun bunu ve neden bu konu? Konuya, yani evrimsel biyolojiye gerçekten yoğun bir ilgi duyuyordum ama kimsenin bu konuyu benden öğrenme ihtiyacı yoktu. Bunun farkındaydım. Kaynak, kaynaklar gayet ulaşılabilir durumda ve bu konuyu meraklısına benden daha iyi sunabilecek ve hali hazırda sunan kişi ve kurumlar işlerini zaten YouTube'a, podcast platformlarına çoktan taşımıştı. Şimdi bu önemli mi? Hayır tabii ki. İlla birilerinin benden bir şey öğrenme ihtiyacı hissetmesine gerek yok. Benim sevdiğim bir alanda kendimce çalışmalar yapmam için ya da bir şeyi benden daha iyi yapanlar var diye uğraşmaktan lezzet aldığım konuyla ilgili bir şeyler yapmaktan vazgeçmenin de anlamı yok. Ancak belki bundan daha iyisini, kendim için daha iyisini yapabilirim diye düşündüm. Çünkü bu podcast projesi kendi anlamını bana yeterince yakın bir yerden kurmuyor gibi hissediyordum. E, bu yüzden yazdığım podcastleri sürdürebilme noktasında hissettiğim şüpheler büyüdü ve kendime acaba düzenli olarak neler yapıyorum diye sordum. Hayatımda günlük rutinlerimin içerisinde özellikle üzerinden bir şeyler yaratabileceğim ve zaten hali hazırda günlük hayatımda tekrar eden örüntüler aradım. E, bu örüntülerin amatör olarak okumak ve okuduklarını notlandırmak ve bu notları derle- derlemek olduğunu fark ettim. Bundan oldukça yüksek bir haz duyuyor ve hayatıma kattığı yüksek çözünürlükten istifade ediyordum. Yetmiyor, az daha şişse gerçekten kibirden patlayacak nefsime cahilliğimi sürekli hatırlattığından bilmiyorum diyebilmenin cennetinde ruhumu dinlendirebildiğimi fark ettim. Hayatımın içindeki o zelzelenin ortasında özellikle kattığı o iç huzurundan bahsetmiyorum bile. Her şey bir kenara, tüm lezzetlerin geçici olduğunu an be an tecrübe ettiğim şu fani dünyamda Okuyabilmenin kattığı türlü türlü renklerle afiyet içerisindeyim diyebilirim. Ee, yazı gerçekten büyülü bir şey, müthiş bir şey. Bunu anlayabilme kabiliyeti, becerisi edinmiş bir biyolojik biyolojik organizma olmuş olmak, e, bilmiyorum bunun şükrünü neye inanırsınız bilmiyorum ama eda etmenin mümkün olmadığını düşünüyorum. Üzerine ilgiyle eğildiğim metinlerden çıkardığım notları derlerken özellikle zihnime güven hissi veren haritalar kurabiliyor ve sonra onları kendi dil ve zihnimle yeniden kurmaya çalışıp yazmaya başlayınca zihnimin içerisindeki dağınıklığa çeki düzen verdiğimi hissediyorum. E, bu hal şu dünyada belki hatunla vakit geçirmeyi kıyasın dışında tutabilirsek e, son yıllarda içinde hissetmekten en çok lezzet aldığım hal olabilir. Tam da bu sebeplerle bu podcastlerde e, sizlere bir alanda hadsizce ders niteliğinde yayınlar yapmak yerine okuma notlarımı ve derlemelerimi paylaşacağım. Sadece okuma notlarımdan ibaret de olmaz burası, kuvvetle muhtemel. İzleyip temaşa ettiklerimden bende kalanları e, dilim döndükçe sesli bir şekilde burada tekrar edeceğim. E, sizinle paylaştığım her şeye de katılıyor olmayacağım haliyle. Sizle paylaşıyor olmam yazarın tespit ve gözlemlerini direkt bir şekilde doğru bulduğum anlamına gelmiyor. Hatta kendi kişisel yorumlarıma dahi üç ay sonra katılmama ihtimalim olduğunu düşünerek dinlerseniz bu podcastleri sizler için daha iyi olur. E, ben çok hızlı fikir değiştiren, altı ayda yedi ayda bir küçüklü büyüklü fikirleri sürekli değişime uğrayan bir insanım. Herkes gibi. Sürekli değişiyorum herkesin değiştiği gibi. Artırıyorum. Kendinize bile üç ay sonra katılmama ihtimalinizi göz önünde tutarak da dinleyebilirsiniz bu podcastleri. Keşke herkesi ve her şeyi biraz da böyle dinleyebilsek gerçekten. Evet. Zaten notlarımı derlediğim alan ve eserlere yüzde yüz hakim olabilmem mümkün değil. Tüm samimiyetimle ifade edebilirim ki koca bir cahil olduğumu biliyorum. Ama hakikate varamayacak olsam da yanıla yanıla ona yaklaşma ümidiyle yanıp tutuşuyorum. Bu yanıp tutuşma olmasaydı zaten size anlattıklarım söz konusu dahi olmazdı. Bu pilot bölümü normalde hiç kaydetmeyecektim. E, direkt ilk bölüme giriş yapacaktım. Ancak bu pilot bölümde yayının hedefini anlatırken hedefimi kurgulama biçimimin aranızdan birilerine elbet yardım edeceğini düşündüm. Çünkü bunu kurgulamak bile kolay olmadı benim için açıkçası. Belki bir başkası için çok boş gelebilir ama benim için önemli. Neden bu yayınları yapıyorum? Biraz bundan bahsedeyim. Çünkü podcast yaratma süreci ve sonuçları günlük hayatımda hedeflediklerimi ortak paydada buluşturup onları anlamlı bir çatı altında sistemlice toplayabilme imkanı sağlıyor bana. Bunu biraz açayım. İlk olarak ben içimde üretme arzusu taşıyan biriyim ve bu arzuyu tatmin etmediğimde kendimi işe yaramaz hissediyorum. Bir şey üretmiyor olmam beni işe yaramaz kılmaz, onu da biliyorum. Bu yüzden bu konudaki hissiyatım ileride değişebilir ama içimdeki yaratma arzusunu durduramıyorum. Kimseye bir şey göstermesem dahi kendi kendime dahi bir şeyler üretebilmekle mutluluğum arasında yakın bir ilişki var. Podcast çıkarma fikri benim bir şeyler üretme arzumu oldukça tatmin ediyor. İkinci olarak e, hayata ve kendime dair sorularım var herkes gibi. Bu sorulara cevaplar bulmaya çalışırken yolda bazı konularla karşılaşıyorum Büyük bir merakla üzerine düştüğüm bu konuların bende kalıcılığını sağlayabilmeyi önemsiyorum ve bunun yollarını arıyorum. Önemsememin en büyük sebebini şöyle açıklayabilirim. Ben idrakımı bir havuz gibi düşünürüm. Bir cevaba ihtiyacım olduğunda havuza gidip aklımın bağlama yeteneğiyle oradaki verileri birbirine bağlayıp bir cevap bulurum. Bir fikre varırım. Bu süreç insanın doğasında her zaman bu kadar mekanik işlemez. Ama sorularıma verdiğim cevap ve vardığım fikirlerin doğası, okuyup görüp dinlediklerimden bende kalanların kalitesi, netliği, güncelliği, hatta ömrü ile ilişki içerisinde. Örneğin kaynaklardan uzakta kendi halimde düşünürken vardığım fikre güvenebilmem için veriyi zihnimden bozulmadan çağırabildiğime inanmam gerekiyor. Bu sebeple o bilgiyi hem hatırlıyor hem de netliğinden en az kayıpla onu kullanıyor olmak istiyorum. Bu benim kişisel isteğim ya da kişisel takıntım bile diyebiliriz. Takıntım dememin de özel bir sebebi var açıkçası, boşuna takıntım demiyorum. Bu anlattıklarıma ulaşabilmenin belki de en güzel yolu o bilgi ve konular ile ilgili meşguliyetimi yoğunlaştırmaktan geçiyor. İşte bu podcast üretim süreci, notlarımı ve yorumlarımı sesli derleme süreci, idrakıma aldığım ve kıymet verdiğim konulara dair verilerin kalıcılığı ve netliğine oldukça yardım ediyor ve edecek. Notları kendine sesli tekrar edip üstüne birilerine anlatmak yardım etmesinde ne yardım etsin zaten. Anlatmak gerçekten öğreniyor olduğumuz şeylerin kalıcılığını artırmak ve paylaşarak öğrendiklerimizin üzerine yeniden düşünebilme imkanlarını, imkanlarını yaratma adına en güçlü araç olabilir. Üçüncü olarak çalıştığım konulara dair fikirlerimi organize etme ihtiyacı hissediyorum. Duygularımızın sisleri arasında can çekişen dışa vurumları fikir sandığımız çok olur. Çok oluyor. Benim çok oldu. Kimi fikirler ise zihnimizin sisli dalgalı denizlerinde kağıttan gemiler halinde varlığını sürdürüyor. O kağıttan gemileri en güçlü dalgalara, en sert rüzgarlara dirençli bir filoya çevirmek ancak onları yazmak, organize etmek ve üzerine yeniden düşünebilmekle mümkün. İşte bu podcastlerin üretim süreci kimi konulardaki fikirlerimi amorfluklarından arındırıp onları daha organize hale getirmeme yardımcı olacak. Oldu da bayağı. E, zihnimdeki iki maddeyi birleştirip dördüncü ve son nedeni de ifade edeyim. İlgili olduğum konulardaki yenilikleri takip etmeyi önemsiyorum ve kendimi kandırmadığıma emin olmak istiyorum. E, bundan asla emin olamayacağımı bilerek yine de emin olmak istemek ayrı bir şaka gerçekten. İnsan kendini kandırmakta oldukça mahir. Kendini kandırırken kandırıldığını fark etmemekte ise oldukça usta. Peki vardığım bir fikrin yanılgılarımdan yüzde yüz arınmış olması mümkün mü? Bazı konularda evet gibi gözükse de çoğu konularda yüzde yüz arınma, saflık bence mümkün değil. Ee, İlker Hoca gibi soracak olursak peki ne yapalım hocam? Bence en azından şunları yapabiliriz. Ee, yanılgılarımızdan en az derecede etkilenmeyi hedefleyebiliriz. Yeniden düşünebilme becerimizle fikirlerimizin mantık ve makuliyetini düzenli test edebiliriz. Fikirlerimizi birileriyle paylaşıp eleştirilmesine imkan tanıyacak cesareti gösterebiliriz. Bir şey anlatıyor olmanın sorumluluğu fikirlerimin üzerine yeniden düşünme adına beni motive ediyor. Bu sorumluluğun yarattığı titizlik duygusu ise kaynaklarımın kalite ve güncelliğini kontrol etme ihtiyacı doğuruyor. Bu fikirlerin başkalarıyla temasına imkan tanımak ise kaliteli geri dönüşümlerle kendi yanılgılarımdan kurtulabilmem adına yepyeni bir alan açıyor.
Daha güzeli ise benzer konulara, benzer derecede ilgi duyan güzel insanlarla, dinleyicilerle buluşup aralarından e, belki de nice dostluk ve arkadaşlıkların yaratılmasına kapı aralıyor. En güzeli benim afiyet içerisinde olduğum uğraşla olan meşguliyetimi artırıyor ve zenginleştiriyor. Evet, e, pilot bölümün sonuna geldiniz. Bir sonraki bölümde ufak bir anlamsal mütabakat üzerine konuşacağız. Sonrası, sonrasında ise okuma notlarımı paylaşmaya devam edeceğim. Gerçi anlamsal mütabakatta yer verdiğim e, soyutlamalar, e, dile getirdiğim düşüncelerim de zaten bu zamana kadarki okuma notlarımın bende kalanlarından zuhur etmiş düşünceler. Çok teşekkür ederim buraya kadar dinlediyseniz. E, inanın ben buradan çok anlamlı yayınlar çıkacağına inanıyorum. Size şefkat ve sıhhat diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bu arada e, videoda konuştuklarımı bir şekilde tekste döküp, yazıya döküp, onu yeniden okuyup belki veya bilmiyorum, şu an ses kaydımı ayrı, ayrı bir şekilde alıyorum bilgisayara zaten. O ses kaydını düzenleyip bir şekilde bunu podcast platformlarına da yükleyeceğim. Sadece YouTube Podcast'te görmeyeceksiniz bunu. Daha doğrusu siz bunu video olarak da izliyorsunuz ama bu bir işte podcast gibi düşünün. Sadece şu görüntü var diye ben buna YouTube videosu demiyorum. Podcast diyorum direkt. Çünkü burada hiçbir şey yapmıyorum. Sadece şurada bir tane Ee, şey mikrofon, burada bir tane konuşan kafa, buna konuşuyorum. There is another white head in a podcast gibi bir şey oluyor bu. Evet, bunu da söyleyeyim istedim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.